<clears throat> bir, iki, üç. Herkese selam ananı. Selam Titanlar, bugün sizlerle birlikte gördüğünüz gibi Brawl Stars'ta konsept serimizin ikinci bölümüyle karşınızdayım. Yaklaşık iki ay önce atmışım ve arkadaşlar video içeriğim bitmişti. Benim de e, zaten bitmemişti, bayağı içeriğim vardı. Yani bu seriyi bayağı sevdiğiniz için iki aydır da atmadığım için atmak istedim. Bu arada Titan ekibi de çok yakında geliyor, merak etmeyin. L G S olduğu için Titan ekibi de çekememiştim. Ama bugün gerçekten efsane konseptler hazırladım. Yaklaşık yirmi yirmi beş tane konsept var. Ee, üçüncü bölümün gelmesini istiyorsanız lütfen like atmayı unutmayın. Belki bu üçüncü bölümdür, tam olarak bilmiyorum, bakmadım ama gerçekten baya güzel, baya fazla konseptimiz var. Hepsine bugün hızlı hızlı bakacağız. Bu videoya eğer iki yüz iki yüz elli like gelirse söz veriyorum diğer bölüm hemen hızlı bir şekilde gelecek. Zaten artık her gün video çekiyorum biliyorsunuz ki. Her gün video gelecek arkadaşlar. Elimden geldiğince atmaya çalışacağım. O zaman hemen hızlı bir şekilde videomuza geçelim. Evet, ilk olarak arkadaşlar gördüğünüz gibi burada virüs teamimiz var. Yani biliyorsunuz ki virüs sekiz bit vardı ve Emz, Leon ve e, Muhafız Rico'ya bile yapmışlar lan. Oha. Yalnız kostümün üstüne kostüm yapmak da bayağı iyi bir şeymiş. Muhafız Rico'nun üstüne zaten bunlar arkadaşlar e, yani birleştirilme karakterler. Yani gelecek diye bir şey yok. Ama görüntü olarak çok güzel. O yüzden on üzerinden puan verecek olursak sekiz puan veriyorum. Çok güzel olur ama nasıl olacak bilmiyorum. Mesela Leon nasıl ateş edecek? Hepsinin elinde sekiz, bütün elindeki silah var. Neyse, geçiyoruz bunu. Burada arkadaşlar efsanevi bir konseptimiz var. Ee, bu yani muhtemelen çoğunuz biliyorsunuzdur. Bilmeyenler için tekrar göstermek istedim. Ee, özellikle en sondaki konseptler efsane arkadaşlar. Gördüğünüz gibi mesela karakterlerin e, kostümleri var ya, artık ana e, menüde de kostümlerle bir şekilde duracaklar. Mesela karanlık Mecha Crow'umuz var. Ana ekranda karanlık Mecha Crow olarak gözüküyor. Baya güzel. Kostümlerin değeri artar artar arkadaşlar. Yani inanılmaz güzel olur. Dedikten sonra geçiyoruz. Burada da arkadaşlar oyuna yeni bir çark gelecek diyor. E, bu çarkı muhtemelen Brawl Pass'te her on on beş kademede bir falan ya da on kademede bir verirler de bilmiyorum, mega kutu veriyorlar. Ee, mesela arkadaşlar Brawl Pass'in en sonuna ücretsiz bir kısmı e, hani tüccar jail var ya, onun altına çarkı koyabilirler. Gördüğünüz gibi e, büyük kutu, savaş kutusu, e, double treble, takın treble yanlış dedim, jeton katlayıcı, star points, gem, e, tickets, onlar kalkmış zaten, eski bir konsept herhalde. Altın, power points, güç puanı ve bir de arkadaşlar e, nokta nokta neyse arkadaşlar gördüğünüz gibi çevirmek için değişik bir şey var. Yani biletler kalkmıştı, orası biraz boş kalmıştı, bunu doldururlar belki.
beşte beş mesela elmas gem gibi bir şey var abi. Mücevher gibi bir şey var. E, bunun için de bir bilete ihtiyacınız var. Ve atıyorum her gün bir kere, bakın diyor zaten e, sağ altta günde on iki saatte bir kere e, elmas verecekler mi sizlere arkadaşlar. Maksimum beş elmas alabiliyormuş. E, ve diğerlerini anlamadım dedikten sonra hemen hızlı bir şekilde geçiyoruz. Evet, burada arkadaşlar yeni bir bonus var. Yani bonus konseptleri çok az olduğu için bunu da almak istedim. Bakın abi, biliyorsunuz ki artık oyunda tek bonusumuz jeton katlayıcı arkadaşlar. Eskiden etkinlik biletleri vardı, elmaslar vardı. Şimdi sadece jeton katlayıcı. Yani e, kalan bonus dediği zaman, bir yazdığı zaman kalan bonus yerine kalan jeton katlayıcı yazsalar daha güzel olur. E, yeni bir e, şey gelecekmiş arkadaşlar. yüzde kırklık bir kostüm indirimi. Yani e, bir altın bilet gibi bir şey verecekler ve gördüğünüz gibi mesela yirmi dört saatinde bütün kostümlerde yüzde kırk indirim var. yüzde elli gemlik kostümü seksen dokuz doksan geme satın alıyorsunuz. Gerçekten çok güzel ve ben bunlara puan vermeyi unuttum. Ben buna on üzerinden dokuz veriyorum. yüzde kırklık indirim olsa da alamayız ama neyse arkadaşlar, geçiyoruz. Evet arkadaşlar, şimdi asıl efsane konseptlere başladık. Şimdi abi gördüğünüz gibi burada öncelikle Shelly, Max ve Tick'in biliyorsunuz ki bir kaçış aksesuar, yani aksesuarlarının menzillerini göremiyoruz. Yani ne kadar gideceklerini burada gösteriyor bizlere. İşte Tick'in mesela bomba bırakıyor, bombanın menzilini gösteriyor. Ondan sonra arkadaşlar Bo'nun e, işte totemin ne kadar menzilli olduğunu, işte e, Penny'nin yok Bea'nin, Penny'nin, Brock'un ya da Mike'ın arkadaşlar ne kadar aksesuar menzillerinin olduğunu burada sizler de görebilirsiniz. Yani bayağı güzel. Bu ne lan? Ha, Rico arkadaşlar gördüğünüz gibi en efsanesi ve belki de oyun e, Brawl Stars ekibini en uğraştıracak e, şey menzil e, şey olabilir, yani Rico'nunki olabilir. Daryl'ın ne alaka o Daryl anlamadım gitti. Daryl'ın menzili o kadar uzun değil çünkü yani. E, o ultisinin menzilini bilmiyorum, aksesuar menzili herhalde. Arkadaşlar benim de aklıma bir konsept geldi ama ben bu konsepti bulamadım. Bu konsept benim aklıma kendi kendime geldi. Mesela biliyorsunuz ki arkadaşlar ultinin üzerine bastığınız zaman ulti o mavi etrafınızda olan mavi çubuk sarıya dönüyor. Aksesuar olduğunuz zaman da o mavi çubuğun etrafında yeşil bir çubuk olsun ya da başka bir renkte çubuk olsun, beyaz çubuk. Aksesuarınıza basılı tuttuğunuz zaman da o çubuk yeşil olsun. Bu şekilde olabilir arkadaşlar. Yani aksesuarınız dolduğu zaman e, o şekilde bir çubuk olabilir. Bayağı güzel olur ama karışık da olabilir ya. Neyse ben buna on üzerinden on veriyorum. Menzilleri öğrensek dediğim gibi bayağı bayağı güzel olur dedikten sonra burada arkadaşlar yine ve az önceki aksesuar menziliydi. Bu seferki ulti menzili, yani Sprout'un menzili arkadaşlar. Sprout'un menzilini göremiyoruz. Burada diyor ki artık duvarların nereye kaplayacağını görebiliyoruz. Gerçekten çok güzel bir çizim, bir konsept.
Kalenin önünü ne kadar kapattığını, işte e, nerelere kadar e, gittiğini buradan görürsek oyundaki bir sürü stratejimiz değişir ve bu şekilde oyunun metasını değiştirecek bir özellik olur. Muhtemelen eklemezler çünkü arkadaşlar böyle büyük şeyleri değiştirmiyor Supercell dedikten sonra Story Mode gerçekten inanılmaz bir konsept. Yani bu zamana kadar gördüğüm en inanılmaz değişik konseptlerden bir tanesi. Story Mode şöyle olacak arkadaşlar. Ben yine yani bir sürü konsept var arkadaşlar galerimde ama onları bulamadım yani. Gördüğüm her konsepti alıyorum ama arkadaşlar onları kaybediyorum sonra, yani galerinin en altına inmeye üşeniyorum. Arkadaşlar bu Power Play'in e, yanına Story Mode gelecekmiş ve bu Story Mode'u kupa yolunu açacakmışız. E, ya da Brawl Pass'ten de açabiliriz, bilmiyorum, yok. Kupa yolunu açarız mesela. Atıyorum bin kupa, bin beş yüz, iki bin beş yüz, altı yüz, beş yüz kupada açarız ve mesela Shelly. Shelly arkadaşlar öncelikle e, e, birinci aşamaya geçmek için hani başta bir hikaye gösteriyor. Shelly'nin hikayesi. Ondan sonra aşamayı bitirirken üç tane level geçiyorsunuz Shelly ile. üç tane level geçiyorsunuz. İşte yüz e, işte ne bileyim onun adına edilen yüz yıldız puan, iki yüz altı gibisinden ödüller veriyor. Ondan sonra e, o aşamaya geçtikten sonra aşamanın sonunda da Shelly'nin son bir hikayesini görüyorsunuz. Animasyon yani. Daha sonra arkadaşlar ikinci aşamada da B B. Full B B ile oynayacaksınız yani. Ve B B'nin görevlerini tamamlayacaksınız. Bu şekilde bir hikaye modu arkadaşlar. Story mod değişik bir şey. Bu da emot yani e, emojiler. Emojiler daha gelmeden önce arkadaşlar getirilmiş bir konsept. Dükkanda doksan e, yıldız puanına bayağı düşük olur. E, Nita'nın e, emojisi yüz yirmi yıldız puanına. Yani elli geme, elli elmas arkadaşlar. Bak jeton katlayıcının yüzü bile kırk elmasa düşmüşken elli elmasa üç tanecik rozete hiç değmez ya. Gerçekten hiç değmez yani. elli gemim olsa bile satın almam ama bak şu anki o kadar ucuz ki hani Supercell bu konsepti getirmesine hani imkanı yok yani, mümkünatı yok. Zaten adamlar diyor ki bak bu emojileri alacaksın, maçta kullanacaksın diyor. Maçta doksan yıldız puanla kullanacaksın. Supercell getiriyor elli gemi üç tane rozet. Ona da arkadaşlar zaten randomlarla kullanıyoruz ya, hiçbir manası yok. Arkadaşlar burada da gördüğünüz gibi yine e, ikon seçerken kostümleriniz burada gözükecek diyor. Mesela Crow'un karanlık Mega Crow ve beyaz Mega, e, beyaz Crow kostümü artık ekranda gözükecek. Yani kostümler bayağı derlenecek. Bu arkadaşlar bayağı eski bir kostüm. Çoğunuz bilmez muhtemelen bunu. Eskiden arkadaşlar konuşma şey yani e, kulüp chat, işte team chat diyor ya. Eskiden arkadaşlar e, yukarıdaydı. Yukarı, e, yukarı sağdaydı. Yani konuşma bölümü. Şimdi e, sağda, sağ tarafta. Eskiden arkadaşlar bu şekildeydi. Ve bir bir güç puanı istiyor. Mesela diyor ki üç saat, dört saatte bir güç puanı falan isteyebiliyor musunuz? Bu şekilde yüz otuz güç puanı. Evet, bu bayağı karışık bir konsept. Gördüğünüz gibi hani biliyorsunuz ki oyunda kostümler var. Kostümler arkadaşlar Bütün olarak alıyoruz kostümleri ama burada işte tişört, pantolon, şapka, item, e, lobi animasyonu gibi her şeyi tek tek satın alacakmışız. Ve karakterlerimizi tamamen kendimiz özelleştirecekmişiz. Oyun arkadaşlar tamamen karma karışık bir şey yapar. Yani güzel olur ama karma karışık bir şey yapar ve eski konsept yani gördüğünüz gibi zaten bunun geleceğini düşünmüyoruz. Dedikten sonra düello modu, düello modu bir yıldır konuşuluyor. Ama bunu da yine almak istedim. Düello modunda bir ve bir atacaksınız arkadaşlar ve iki olan kazanacak. Savaş topu gibi. Adamı öldürdün bir sıfır. Adamı yine öldürdün iki sıfır kazanıyorsun abi. Bu şekilde yani e, enerji, kutu vesaire olmayacak bu şekilde. Ee, güzel yani düello modunun gelmesini bekliyoruz. bir ve bir etkinlikler geçici olarak kaldırılmıştı. Alaşağı ve yalnız modlara yakında tekrar eklenebilir dedikten sonra kulüp savaşları modu. Bu da gerçekten inanılmaz bir mod. Ee, kulüp savaşlarının arkadaşlar gördüğünüz gibi etkinlik biletleri var. Mesela Clash of Clans'de iki tane arkadaşlar biliyorsunuz ki e, saldırma hakkınız var. Clash Royale'de yine iki yok, Clash Royale'de son savaş var. Bir de hazırlık maçı var. üç tane mi ne hazırlık maçı yapıyorsunuz. Bir de son savaş yapıyorsunuz bir tane. Brawl Stars'ta da arkadaşlar her moda birer tane giriş hakkı yapabilirler. Her moda ikişer tane giriş hakkı yapabilirler. Mesela e, e, hesaplaşmada ikinci oldun. Takımına artı yirmi puan kazandırıyorsun bu şekilde arkadaşlar. Ee, yani mesela diyorsun bak Brawl Wings versus Brawl Wings klanları savaşıyor burada gördüğünüz gibi. Değişik. Hani e, kısa kesmek istiyorum. Uzun uzun yaparsak bayağı uzun sürer çünkü. Bu şekilde kısa kesiyoruz. Ve arkadaşlar burada da gördüğünüz gibi e, saldırı ve ulti e, logoları var. Yani maç esnasında mesela atıyorum Barley'in abi. Barley'in normal saldırı çubuğunda e, şişe var. Yani içki şişesi var. Ultisi de daha böyle sarı içki şişeleri vesaire var. Mesela El Primo'nun arkadaşlar saldırı şeyinde yumruk var. Ultisinin arkadaşlar atlama animasyonu var. Bu şekilde aksesuarı da yaparlarsa bayağı güzel olur cidden. Bu şekilde e, değişik animasyonlar olacakmış diyorlar. Arkadaşlar bayağı konseptimiz var. Ne ara bitecek bilmiyorum. Burada Korsan Cin artık yenilenecek diyor. seksen geldi kostüm. Yani yenileneceğini pek düşünmüyorum ama yenilenirse değerlenir ve yüz elli gen bile olabilir. Çünkü ultisi ve normal saldırısı değişir. Zaten kostüm seksen elmastan yüz elli elmasla yükselir ama burada diyorlar ki yani aslında Bron kostümü de öyle olmuş arkadaşlar. Animasyon gelmişti ve ücret artmamıştı. Ama El Primo'nunkiler artmıştı arkadaşlar. Burada Korsan Cin artık mavi yerine yeşil ve ultisinde bir kanca atacak diyor. Yani inanılmaz bir konsept. Ee, burada arkadaşlar şövalyecesi normalinde ok atacakmış. Süper saldırısını atarken bu şekilde gözükecekmiş ve ateş püskürecekmiş arkadaşlar ejderhası. Gerçekten bu da Efsane bir şey. Köpek balığı Leon arkadaşlar normalde attığı şeyler mavi olacakmış. Mavi ninja yıldızı e, görünmez olurken etrafında bir su dalgası bırakacakmış ve bu şekilde bir animasyon olacakmış diyor. bir iki üç dört diye ayırmışlar. Geçiyoruz ve arkadaşlar El Rey Primo'da atlarken bu şekilde kırmızı kırmızı güzel e, işte değişik şeyler saçacakmış ve gördüğünüz gibi parlak parlak güzel şeyler saçacakmış diyorlar. Daha sonra arkadaşlar Rockability Mortis, bu da kaldırılacak kostümlerden birisi arşive. E, bu da arkadaşlar böyle dönerken aksesuarını kullanırken no bilmiyorum bunu. Hani normal yürürken böyle mor mor şeyler, ışıklar saçacakmış ve ultisini atarken de inanılmaz bir şekilde e, mor ışıklar saçacak diyorlar arkadaşlar. Ve <laughs> kalerim gözüküyor yanlışlıkla. Ve arkadaşlar Rose Piper, pembe Piper, onun değişen hiç düşünmüyorum. beş yüz e, yıldız puanı kostümü abi. Adamlar e, beş dakikada yapmışlar. Bir de bunun üzerine uğraşacaklarını düşünmüyorum. Normalde pembe atacakmış ve süper saldırısına pembe mayınlar atacakmış arkadaşlar. Bu da son konseptimiz. Son konseptimizde arkadaşlar geleceğini pek düşünmüyorum. dokuz tane blok var ve dokuz bloğun mesela atıyorum oradaki dokunan beş tane gem kazanacaksın. Yani kazı kazan gibi. Bu şekilde arkadaşlar değişik bir konsept sizlere mesela günlük ödül olarak bunu sizlere verebilirler arkadaşlar. Aksesuar mega kutu falan veriyor ama bayağı güzel ha. Yani tamamen şans işi. Rozet veriyorlar, aksesuar veriyorlar, yıldız gücü veriyorlar. Mega kutu, elmas, altın vesaire vesaire veriyorlar, güç puanı veriyorlar. Ve arkadaşlar konsept videomuz gerçekten baya baya bir konsept aldığımı sizlere söylemiştim. Yani inanılmaz konseptlerimiz var. En çok beğendiğiniz konsept yorumlar kısmına yazmayı unutmayın. Benimki muhtemelen yani klan savaşlarını çok istiyorum. Klan savaşları gelse çok güzel çünkü klan yapabileceğimiz adam akıllı bir aktivite yok abi. Gelirse gerçekten çok güzel olur diyorum. Sizlerden en az artı iki yüz elli like bekliyorum. Ağzım yoruldu cidden. O yüzden inanılmaz bir like patlaması yaparsanız çok mutlu olurum. Ve videoyu lütfen paylaşmayı unutmayın. Yani lütfen gençler bakın o kadar emek veriyoruz dedikten sonra e, kendinize bakın. Sonraki olarak görüşmek üzere ve bay bay.